Evet arkadaşlar, bugün kılıççının ee, serüvenine devam ediyoruz. Kılıççı oynuyorum yani, çok da bir şey yok. Çok da bir şey yok. Şüpheli. Şüphelenme alarmı. Oo. Oo dostum. Yankı var arkadaş. Yankı var. Yankı var. Artık yok, artık yok. Eskilerim yok, eskilerim, eskilerim, eskilerim yok. Eskiler, eskilere biraz yok. Seriler, seriler. Misterler, misterler her şeyi yapar ya. Yap. Ben artık saldırdım, bir daha çekemiyorum değil mi? Yok. Sen kendini bana ne? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ayağıma bir şey battı, ayağıma bir şey battı, ayakkabı kaydı. Bu arada kayı benim için kötü bir şey. Ama çünkü elimden gelen her şeyi yapıyorum. Neden? Hadi can bak. Lan can! Can bir şeye yaramadı. Gerçekten mi? Lan hayır. Ya kayın boşa gitti ya. Göbek dolu boşa gitti. Ya. Ya burada uyuyan prens. Bunu video için harcadığıma inanamıyorum. Biraz inanıyorum da neyse. Heykelimi yıkacaklar. Ya bir elmas gitti.
Man the fort.
And the fort. And the fort is defensive. Biraz sonra gelecek. Ya kaçıncı bölümdeyim? Ben hiç büyü kullanmadan yirmi bire kadar geldim. Lan kayım gitti. Kayır ederim. Kayır ederim. Kayır ederim. Kayır ederim. Kayır. İnşallah sesim duyuluyordur videoda. Ses kontrol yapmıyorum çünkü. Fakir ne anlarsın bu tanktan? Anlamaz. Anlasın. Bok anlamaz. Fakir ne anlarsın lan bu tanktan? Hala canım doluyor. Oha, canım dolmuyor. Ama ben videoyu kuracağım şimdi. Neden mi lan? Neden mi lan? Evet sor gel lan.
Kayın, kayı çağırdım. Kayın boşa gitti. İki video konusu. üç beş tane kayı çağıracaktım ben ilk başlarda. Sonra gösterecektim onları. Göstermedim. Normal. Sirelay. Orada bunları neden bu kadar çağırdım? Bunlar için yaptım. Ne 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 ne. Küçük adam. Saldırın. Yine morte. Sen gel bakayım. Sen. Sen. Kaç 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 kaç. Seviyemiz kimsin? Sen. Bu bölümleri zorla geçtim. Kolay değil, zor. Arkadaşlar çok zordu. Bir tane dev çağırıp. Ya ben hepsini güçlendireyim. Belki kullanırız işte. Kullandığım her adam full olmalı. Full motivasyonlu. Şunlara bak, tiplere bak. Uzaylılarım benim. Fırlatan zombiler mi geliyor? Yok bu. Fıldır fıldır sıkı. Değil. The fuck you? Oh my god. Bu arada ölmeme karşı bir sürü şeye basacağım.
Defend. Attack.
Saldırın. Ya. Ve ne oldu? Normal yapalım. Yüzümü kaçırdım. Oh yayıldım. Doktor. Çok kötü. Çok kötü. Bak. Benim paramla basıyorum. Basabildiğimi basıyorum. Bunlar bu lazım. Hadi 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 ölme. Hadi ölme.
Hem geliyor. Hem geldi. Hem geldi. Vallahi keşke her gece her şeyin olsaydı. Hadi. Hadi gece vallahi. Öldük ya. Vallahi diyorum öldüm. Keşke dev basaydım böyle.
Man the fort.
Ben bu orduya hayatta kalmam. Hatta bu gecelerde. Kaçıncı gecedeyim? On, on sekiz mi? Kayın boşa gitti arkadaşlar. Ben diyorum Kayın diyorum boşa gitti. Orada Kayı çağırmasaydım belki daha iyi oynayabilirdim. Çağırmasaydım. Çağırsaydım demiyorum. Ben de diyorum neden adam diyor. Güzel olsaydı çok güzel ya. Vallahi. Bu gece de hayatta kalır mı? Sana bari bakalım. Öldüm. Hayır. Buna izin vereceğim. Biraz büyüdü. Gece hiçbir şey görmüyorum. Gece hiçbir şey görmüyorum. beş yüz elmas alacağım. Hadi bitti. Bitti gece. Gece bitti. Lan kalan Ispartalı'nın biri yok. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Ne diyeyim? Görüşürüz.